Merhaba arkadaşlar. Şimdi drone'umuza çift anten taktık ve bunun testini yapıyoruz. Testinden ziyade e, normal bir uçuş olarak düşünebilirsiniz. E, ve drone'uma üç D çekim yaptım. Şu anki GoPro ile. Onu da e, bu videodan sonra koyacağım zaten. Ondan önce cihazımı göstermek istiyorum. Şimdi cihazım böyle TrueRC'nin yirmi santimlik karbon çift antenleriyle donatıldı. Üstünde altı yedi iki paralel dipo, diyonumuz var. Ve e, klasik Mario sekiz L E D'li frame'imiz var. E, bu cihazın birazdan uçuş videosunu göstereceğim. Şu anlık bu şekilde bir güncelleme yaptım ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle arkadan da göstereyim. Gayet güzel olduğunu ve güzel durduğunu düşünüyorum. Uçuş yaptığım mekan da burası. E, boş bir arazi ve yerleşim yerlerine olabildiğince uzak takılmaya çalışıyorum. Bu şekilde. Şimdi buraları toplayalım ve bir de GoPro'suz uçuşumuzu yapalım. D V R kaydını da eklemeyi düşünebilirim. Bu şekilde.
It was the year of my life. You said you felt the same too, but then I found the picture of the two of you were through. I sought an explanation, but you just ghosted me, the zero-sum situation. Well, it didn't add up, you see. You are all kinds of dead to me, because you met all my family and said you'll always be true, whatever else the world might do. They built you with a heart of stone. I thought it was gold. That's what I was told. You fooled me like a murder mystery. It was kinda
Evet arkadaşlar, şimdi drone'umuzun arkasına takacağım GoPro'yu. Bu şekilde drone'u arkadan üç D şekilde görmüş olacağız. Ee, bir önceki videoda, daha doğrusu az önceki videoda önden e, çekim yaptık. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Buradaki aparat sayesinde çekim yapacağız ve böyle bir görüntü alacağız. Ee, bence güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi çekime geçelim.
sexy, but now we're history. And now I'm all alone, but I'm free. I was like a broken brittle toy. You ripped out all my batteries. Now it's like I'm mining lithium for all my stolen energy. I wish I could go back in time to issue worldwide alerts that might stop your evil crimes and keep you in the dirt. You are all kinds of debt to me, because you met all my family and said you'll always be true, whatever else the world might do. They built you with a heart of stone. I thought it was gold. That's what I was told.
You fooled me like a murder mystery. It was kinda sexy, but now we're history. And now I'm all alone, but I'm free. You are all kinds of dead to me because you met all my family and said you'd always be true. What